Evet arkadaşlar, bu sefer de elim var. Ben bu ekrana nasıl tıkladım lan? Neyse, ben Gale var. Bu Gale'la on beş yapacağım Gale'ımı. Yalnız var. Yapı arkadaşlar, kanalda kral olmak istiyorum. Handeki hayal. Gerçektekiler yedi yüz kırk beş, hayalimdeki on bin olması. Tamam neyse artık kısa yani bir şekilde. Beklen şu an on iki. Ben bir bakacağım bir şeye. Arkadaşlar şunu yirmi yaparım. Hmm. Hmm. on bin alırım ben ya. Yaparım on bin. Yapamam belki. Belki yapamayacağım. iki binde kalırım ben. Neyse hadi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni tema geldi. Yaz canavarları. Yaz canavarları ikinci sezon. Şurada Max'in ayağındaki şey var. M işareti var. Ekran da böyle. Arkadaşlar bence arkadaşlar önceki sezona bakarsak. Önceki sezon daha güzel bence. Önceki sezon daha güzel bence. Şu anki daha kötü bence. Tabii şu anki bayağı bir uzatıldı. Bu şimdiki bu da bitmiyor ya. yetmiş. Eski eski olan altmıştı galiba. Evet. Evet. Ben kasacağım şimdi. Çılgınlar.
Arkadaşlar şimdi kaç dakikadır oynuyorum bilmiyorum ama em, bakmadım. Kaç kupa kazandım bakalım. Yani bence fazla, yirmi iki. Yani be. Evet, büyük kutu. Bundan Leon çıksın var ya. elli yazdı. Piper çıktı lan. Oha. Arkadaşlar.
elli yazdı Piper ve arkadaşlar ben kafayı yiyorum. Aman tanrım, ne oldu lan temin? elli yazdı. Durun ben bunu facecam'e çekmem lazım. Dur çekmem lazım. Evet çektim tamam. Arkadaşlar elli yazdı abi, elli yazdı. İki tık verdi büyük kutudan. elli, elli yazdı, elli altın verince iki tık hakkı ne? Bir de şeyin şeyini verdi. Arkadaşlar ben coşturur giderim. yirmi sekiz karakterim oldu. Bir yıldız Shelly'nin fişek şoku. Keşke bana çıksaydı. Ve Piper be Piper. Oğlum bana kaç yıllık karakter çıkmıyor diye. Ben ne isterim söyleyeyim mi? Ben Sprout isterim. <laughs> Ya Piper yerine Sprout verseydi. Bazıları diyor ki de yaranamıyorsun. Ya ben ne yapayım? Piper yerine Sprout verseydi ya. Sprout daha güzel abicim. Piper yerine bir bile bir var ki. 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 Oh yeah. Piper çıkardım oğlum ya. Mutlu muyum, mutsuz muyum bilmiyorum. Mutlu mu olayım, mutsuz muyum? Evet, mutsuz olmam bence. Evet ben bayağı Gale oynuyorum. Ama ben bugün bağlıyım he. Ben bağlıyım lan. Bence bağlıyım ben. Ya bence bugün çok bağlıyım ben. Olmasından daha bağlıyım. Ben arkadaşlar artık çok rahat kupa kasarım. Gel lan buraya. Hop. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Devamını bilmiyorum ki. Joker dayıdan kaçalım. Oğlum Joker Batman'i çağırırım, döver seni. Kara Şövalye'yi de biliyorsun, seni tutuklamıştı. Bak geliyor Batman geliyor. Kaç kaç Batman geliyor. Oğlum Batman ne yapıyorsun? Batman kaçıyor. Batman ne yaptın? Tamam bizi ikinci Batman'i çağırıyoruz oğlum. Kara Şövalye iki. Hayır. Kara Şövalye iki. Hayır. Kara Şövalye iki dedik, bu geldi. Joker iki geldi. Pro gelmiş. El Primo yazıyor belki. Tamam. Videonun amacı arkadaşlar şeydi, ben Gale'la kasmayı düşünüyordum. Videonun amacı oldu. Ama madem yeni karakter çıktı, yeni karakterle oynuyorum.
Nefes al derim, nefes al bilmiyorum. Ayrıca Piper'la oynamayı hiç sevmiyorum. Piper'la oynayamam. Ya ben videoda karakter çıkardım demem artık. Ya çok mutluyum. Arkadaşlar bakın. Bunlar arkadaşlar bot bakın yani. Ya ben vuramıyorum bile. Dur oto tıklayayım ben. Oto tıklayacağım. Ama burada Piper vurunca ekran titriyor lan. Gel gel gel. Lan ultiyle alacaktım. Aa. Ya ultiyle almak istiyorum seni. Ben Piper oynamayı bilmiyorum gerçekten. Valla Piper'cılar bana küfür edebilir. Ben Piper oynayamam. Bana Piper ustası Piper oynamayı öğretsin. Adamı bulamadım lan. Oğlum adam birazdan gelecek, gelecek. Fake. Fake. Ha, siz böyle fake atabilir miydiniz? He? He? Oğlum daha sıfır kutu, ben neyin artistini yapıyorum. Piper'ın amecesine bakalım. Beleşçi şov. Primo kaçma. Primo önünü keserim. Oh yeah, ultiyle almak istiyordum. Ultiyle aldım be. Ben ne yapıyorum? Aha Rosa Bey. Rosa Bey. Rosa Bey. Ben ultimi alacağım onu. Kaçma. Kaçma ya, kaçma ya. Dur olduğun yerde. Dur dur. Artı alırız biz buradan. Yani arkadaşlar Brawl Pass'tan karakter çıkmıyordu eskiden. Şimdi çıkıyormuş. Bir de fişek şokunu deneyelim mi? Gelin bir de bunu deneyelim. Çıktı daha yine. Ama kupa kaybetmek istemiyorum. Ben neden girerim ki şimdi? Saklanarak oynayacağım. Arkadaşlar böyle bir tane karakteriniz varsa çok güçlü. Saklanın arkadaşlar ya. Bu arada Max Shelly Max Shelly iki bin yüz vuruyor. Oğlum bu kostümden bende de var. Domuz pirinci sıkar. Kafayı yedirtme bana. Oğlum ben Max'ım oğlum. Max. Max gibi bir şeyim ya. Oğlum nasıl vuramadım? Kafayı yiyorum. Altında iki saatte oğlum. Normal domuza pinsene. Sıkıyorsa. Sıkıyorsa pin. Ben öleceğim yani, dokuzuncu olacağım. Hayır. Ya beleşçilere süreyim ben. Colt Reis al onu. Arkasından geleceğim. Yok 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 yok. Abla, çok özür dilerim ben. Hop. Yemezler. Ben ultimi dolduracağım sana.
Hadi be, çeviriyorum, altı canım kalmıştı. Ben beşinciyim. Heh. Tamam. altı canım kalmıştı orada bir saniyeliğine bakın. Maç bittiğinde göstereyim size. Savaş günü. Bir saniye. sıfır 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 sekiz. Ah geldi yenisi. İzleyemiyorum. Tekrar bakalım. Bakın şu küçücük arada. Bakın. İzleyelim bakalım. Hmm. Hmm. Bak Nightmare başladı. Tamam böyle gidiyorlar. Bu saklandı burada. Bu nereye gitti? Bu kırdı bunu. O an benim gördüklerim şurada şey görüyorum işte, ben bununla uğraşıyorum. Attan şu Colt. Geliyor buraya, nasıl geliyorsun sen Colt'cum ya. Hı. Ben bununla uğraşıyorum işte o sıralar. Aşağıda hmm, okumayacağım. Burada işte Bale var. Alex var. Hala ben bununla uğraşıyorum. Arkadan bir sıkıyor bakın şimdi. Alex bak, Alex de, Alex de buraya geliyor. Sıktı. Tamam kaçtım kaçtım. Sonra Colt işte Alex on bir. Kaçtı oradan, sıyırdı. Gitti. Gidemedi. Alex gidiyordu galiba. Yok. Bakın tam bakın bana alıyor şurada yakından, bana alıyorum. Bakın benim onu almam lazım. Azıcık bir tane canı kalıyor. altı canım kalıyor bir saniyeliğine. Neyse arkadaşlar, <laughs> ben istediklerimi yaptım. Şu yara bandını okumak istiyorum. Dedim. Yara bandı. Yara bandı şöyle yüz kırk sağlığına altına düştüğünde anında bin sekiz yüz puan iyileşir. Yara bandı özelliği yirmi saniyede dolar. Yıldız gücü savaş. Yok kardeş, yüz saniyede de olsaydı keşke. Çok daha az olurdu. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.